Hayvanlara uygulanan şiddet ya da acımasızca eylemler derin bir zihinsel bozukluğa işaret ediyor. Özellikle antisosyal, psikopatik kişilikler ya da katillerin geçmişlerine baktığımızda hayvanlara işkence etme, onları öldürme gibi davranışlar çok sık görülüyor. Bu kişiler insanlara karşı da çok saldırgan aynı zamanda. Özellikle bu istismarcı kişiler zayıf hedefler seçiyorlar kendilerine. Yani çocuklar, hayvanlar, kadınlar ya da yaşlılar gibi. Bu kişiler için hayvanlara ya da insanlara zarar vermek arasında da pek bir fark yok. Çünkü canlıları bir nesne olarak görüyorlar. Bu yüzden de toplum için aslında büyük bir tehlike oluşturuyorlar. Toplumsal anlamda güvende hissetmemiz için bu konuda öncelikli olarak cezai yaptırımların kuvvetlendirilmesi gerekiyor ve toplumsal anlamda da şiddet konusunda hangi canlıya olursa olsun tavrımız aynı ve net olmalı. Güvende hissetmemiz için.